Kanın yapısındaki hücrelerden bir tanesi de trombosit adını verdiğimiz pıhtılaşma hücreleridir. Trombositler normal şartlarda sağlıklı bir yapıdaki insanda birbirleriyle birleşme eğilimi göstermezler. Ancak damar yaralanması olduğunda, kanama meydana geldiğinde, bir takım kanama pıhtılaşma bozukluklarında veya atar damar ya da toplar damarlardaki darlıklarda, tıkanıklıklarda meydana gelen akım dinamiklerinin bozulması gibi durumlarda trombositlerin birbirine birleşme, birbirleriyle kenetlenme özelliği devreye girer. Farmakolojik olarak asetil salisilik asit olarak adlandırdığımız aspirin, trombositlerin bu birbirine birleşme, birbirlerine kenetlenme, yapışma özelliğini azaltan bir ilaçtır. Ve bu sayede az önce saydığım sebeplerden ötürü meydana gelen damar tıkanıklıklarının engellenmesinde veya ilerlemesinin durdurulmasında kullanılan bir ilaçtır. Ancak pıhtılaşmayı engellerken, damar tıkanıklıklarını engellerken ciddi kanama komplikasyonlarına da yol açabilme ihtimali göz önünde bulundurulmalı ve bu nedenle aspirin mutlaka bir doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.